Kerkitler Türk mü? Biliyorsunuz arkadaşlar, Warband gruplarında da, Warband sayfalarında da, hatta çoğu videonun altında falan da böyle Kergitler Türk mü? Kergitler Moğol mu? Kergitler kim? Hatta böyle çok daha değişik şeyler çıktı. Caps'ler falan çıktı. O tarz şeyler, değişik caps'ler falan çıktı. Şimdi ona bir cevabını bulacağız. Eğer isterseniz de sadece Türkler ya da Kergitler değil, diğer milletleri de yapacağız. Kergitleri inceleyeceğiz. En son kesin olarak size bilgiyi vereceğim. Sonuna kadar kesinlikle izleyin ki böyle saçma tartışmalar bir daha olmasın. Öncelikle isterseniz Sancar Han'dan başlayalım. Sancar Han biliyorsunuz Kerkitlerin başındaki hanımız yani. Evet. Sancar Han. Onunla ilgili böyle değişik caps'ler falan da var tabi. Sancar Han külük getir orospu çocuğu falan. Onlara geçeceğiz. Şimdi onu yapmayın diyeceğim. Hani o caps tarzı şeyler yapmayın diyeceğim. Çünkü Sancar Han adı bir yerden geldiğini düşünüyorum. Ki büyük ihtimalle oradan geliyor. Hemen aktarayım size onu. Sancar Han Büyük Selçuklu İmparatorluğu'nun son hükümdarı. Bazı kaynaklarda Sencer, bazı kaynaklarda da Sancar diyorlar. Sancar Han diye birisi var. Sultan Sancar var. Ya da Sultan Sencer, bilinmiyor tam olarak. Yani ikisinden biri. Yani Büyük Selçuklu'nun son sultanı bu adı taşıyor. Yani şöyle düşünebiliriz. Selçuklu diyebilirsiniz, hani Anadolu'ya geldi falan da öyle değil. Sancar Han Büyük Selçuklu'nun son hükümdarı baştayken zaten Büyük Selçuklu'nun genel, yani Horasan dediğimiz yer Orta Asya çok yakın bir yer. İran'ın bayağı doğusunda Orta Asya açılan bir kapı. Yani bu yüzden oyun yapımcıları zaten Türk olduğu için, bunun da farkında olduğu için buradan yola çıkmış olabilir. Yani Türk mü Moğol mu ya da başka bir şey mi, ona biz kendimize şimdi karar veriyoruz. Onu söyleyeyim. İşte saplar batırır yener anlamları da var. Kısa kama adı da varmış bak. O anlama da geliyormuş. Onun dışında Kerklerin armasını bir inceleyelim. Armasında abi bir tane bozkurt var. Bozkurt biliyorsunuz Türklerin simgesi. Şimdi ona çok detaylı girmeyeceğim. Onu araştırırsınız Türklerin ne anlama geldiği hakkında. Hatta benim reklam gibi olmasın, hani zaten <laughs> neyin reklamı yapacağız da. Şu kitapta abi bak, Türk Kültürüne Kurt İzleri kitabında zaten detaylı olarak anlatılıyor yani. Bunu okuduğum için gösteriyorum, yoksa başka bir <laughs> açıklaması yok yani. Hani orada da bayağı okudum. Hani Bozkurt'un bizim için önemi çok büyük. Ama ona girmeyeceğim dediğim gibi. Onun dışında burada tamamen Türk kaskına benzer bir tane kask var. Onun dışında oklar, yaylar yine Türklerin kullandığı şekilde. Kabzası Türklerin kullandığı kılıca benzer. Kılıç da var. Sonra gürz var. Yine Türklerin kullandığı tarzda. Yani armasından aslında Türklerin ya da o coğrafyadaki kavimlerin kullandığını öğrenmiş. Hani %100 Türk diyemezsin. Zaten hayali bir şey amına koyayım. Hani öyle Türkler amına koyayım falan diyemezsin. Dalga geçerler sonra. Öküz gibi de caps yağdırmışlar zaten haklı olarak. Hani Kerkitler Kerkitlidir falan muhabbeti çıkmış. Hatta Türkler Kerkitlidir muhabbetleri çıkmış. Eğlenceli bir muhabbet oluyor aslında ama hani Kerkitler %100 Türk demek saçmalık olur. Hani zaten hayali bir şey. Calradia hayali bir topluluk. Ama Warband'ın işte Mount Blade'in yapımcıları kendileri yaparken bu şekilde tasarlamış. Zaten videonun sonunda onu size göstereceğim mesajlardan falan da. Onun dışında Noyan'a gelelim biliyorsunuz. Kerkitlerin komutanlarına sonuna böyle Noyan'ı ekliyorlar abi. Tabi bir de Düştüm Han var. O ayrı bir konu. Noyan'da başkomutan Bey Hakan olacak çocuk anlamına gelir. Yani bu da aslında Türkistan coğrafyasında yaşayan topluluklara ait bir şey. Hakan olayı özellikle. Hakan zaten direkt Türklerin hükümdar ünvanı. Ama tabi sadece Türk demek değişik olur. İçinde Moğollar, diğer kavimler de bunun içine dahil. Ama genelde Türkistan coğrafyasında ve Orta Asya'da Türkler yaşadığı için Kerkitlere Türk diyenler pek de yanlış söylemiş olmuyor aslında. Çünkü oyunun kendi yapımcıları da böyle diyor. Bunu göreceğiz. Hatta nasıl göreceğiz? Hemen göstereyim onları da. Mesela bir arkadaşımız soruyor. Svadi hangi devletten alınarak yapılmıştır diyor. Bir Türk yapımı oyunsunuz. Hiç mi Türk kültürünü işlemediniz diyor. Soruyor böyle. Mount Blade'in resmi sayfasında Kerkitler ona göre tasarlanmıştır diyor. Sonra bence onlar Moğolları temsil ediyor. Türklerden çok farklı diyor. Evet, Moğol ve Türk karışık o kültürde diyor. Şimdi bu arkadaşın dediği bir yerde yanlış çünkü Moğollarla Türkler arasında çok büyük bir kültürel farklılık yok. Moğolların kendi başına bir kültürü yok. Aslında bizden almışlar. Şöyle diyebilirsin. Bunlar evet tamamen Türkleri temsil ediyor ama tamamen Moğolları temsil ediyor diyemezsin. Çünkü Moğolların kendi kültürleri bile Türklerden alıntı. Yani onu bir anlamak lazım. Başka bir soru var. Oğlum Türk'ün T'si küçük, mü'yü ayrı değil. Nasıl Türkçe bu? Resmi sayfa bile aynısını yapıyor anasını. Neyse, Kerkitler Türk mü diye acımamış, iki kere yardırmış böyle. Sonra adam da mecbur yanıt vermiş. Biraz Türk, biraz Moğol demiş. Çoğunlukla ne? Türk deyip gülücük atmış. Hani adam o yanıtı istiyor, tamam mı? Soran onu istiyor. Adamlar da gitsin hadi Türk yazayım da bıraksın diyor. Hani size de söylüyorum abi, resmi sayfa yanıt veriyor diye yardırmayın yani. Öküz gibi soru sormayın da bırakın adamlar işine baksın, çabucak oyun çıkarsın. Adamlar Türk dedikçe özellikle millet emin olmuyor, ben de yazacağım diyor. Bir daha yazıyor. Yine aynı yanıt. Adamlar bir yerden sonra sıkılıp bize yanıt vermeyi bırakabilir. O yüzden pek fazla abartmayalım bu soru sorma olayını resmi sayfaya. Yine aynı şekilde bir soru daha var. Selamünaleyküm. Warband'da Kerkitler Türk mü? Biraz Orta Asya Türklerinden, biraz da Moğollardan esinlenildi diyebiliriz. Zaten nasıl anlıyoruz bunu abi? Oyunda Bozkır başlığı var. Hani Türklerin o dönem kullandığı şeye çok benziyor. Aynı şekilde Moğollara da ya da Tunguzlara, diğer kavimlere de. Onun dışında hafif zırhları olması. Hani sağlam zırhları yok. Meydan savaşında iyi Kerkitler. Aynı o zamanki Türkler gibi. Kılıçları da yine o dönemki Türkistan kavimlere benzeyen şekilde böyle biraz da eğik. Hani tam Avrupa kılıcı gibi ne öküz gibi iki elli kılıç var, ne de böyle dümdüz kılıçlar var. Böyle biraz daha eğik. Hani eğik pallar genelde zaten şeyde oluyor. Bozkır taraflarında oluyor o eğik kılıçları kullananlar. Bu caps'le bitireceğiz. Bir yerden mantıklı ama bir yerden de Bu caps'i çürütebilecek şeyler söyleyebilirim. İşte Kergitler Türklen diyenleri en düşük sınıf olarak değerlendirmişler. Türk Moğol karışımı bir halk. Onu orta sınıfa almışlar. Kergitler Türk, Moğol, Hun. Kısaca Orta Asya halkları, Bozkır halkları baz alınarak oluşturulmuş hayali bir millettir. Ulan zaten hani <laughs> şunu söyleyeyim. Orta Asya'da, Türkistan'da Türk'le Moğol dışında bir şey yok. Yok yani. Hani çok büyük bir coğrafya. Tarih boyunca aslında birçok kavimler oradan geçti. Hintliler, Farslar, Türkler, işte Moğollar ya da Rusların oraya girmesiyle aslında bayağı çatışma olan bir yerdi. Ama oranın hakimi hani %90, %95'lik kısmı Türklerin de. Hun demiş zaten en sonda. Hun zaten bir Türk devletidir. İçinde oluşan milletleri sayarsak da aslında yine çoğu Türk ve Türkî kavimler. Saçma lan bu caps. Harbiden saçma yani. Ya Kergitler Türk demekle Kergitler Türkistan coğrafyasının demek çok farklı değil ama hani boş boş konuşan, hani bu konuda yobazlık derecesine gidenler için güzel bir caps olmuş diyebiliriz. Evet, inşallah beğenmişsinizdir. Valla böyle videolar gelebilir. Böyle Warband'la ilgili ve Bannerlord çıkmadan önce bu tarz şeyler aslında güzel de olur. Bannerlord hakkında bilgi videosu gelecek. Umarım bekliyorsunuzdur da onu. O da gelecek. Onun dışında video önerinizi ya da başka şeyleri de aşağı belirtirseniz sevinirim. Evet. O zaman ne yapıyorsunuz? Artık abone olun demiyorum bak. Şş. Onu halledersiniz siz bak. Bakmadan ben halledin. Video sonraki videolara da gidin. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.